Ya benim sana Ersin bak. Şurası. Helal.
Aa abi dikkat.
Atladı. O bot değil vardı.
Çıkabilir alttan. Ya bot bot.
Baydım sonunu. Sonunu baydım. Bot mu?
Aynen o bot.
Sabit duruyordu.
Bot işte.
Tamam aldım onu. Sağda kulübenin orada.
Böyle çok iyi bir sprey attım bu arada.
Bak Yunus seni bekliyor. Yunus. Şurada.
Nerede?
Bekliyorum onu. Onu bekliyorum çıkmasını.
Pompalı mı?
Ha.
Yarıkta mı?
Yok abi aynı duvarda bak
O baygın.
Ha helal.
baydım.
Tamam.
Hadi bakayım. Hadi bakayım Yasin.
Bu taraftaki biri zıplıyor ama. O zıplıyor abi,
Ha onlar zıplıyor.
Abi sağda.
önümdeki vuracak mı?
Önündeki?
Önümdeki hemen bu benim karşı çatım.
O da baygın.
Çok güzel abi.
Şuraya biri girdi. Aa bak evde. Sarı.
Sağ mı?
Sağ boş olsa var ya basardım da.
Aa F2 atamıyorum.
Sağ mı?
Bayıldım ben.
Ha bitti burası.
Ufuk. Ufuk nerede?
Kilin geldi mi?
F2 attım. F2 attım abi bak orası. Sağ sağ. Sağ yakın gel.
Tamam. Sarı ikinci kat mı?
Onu vurmadım da.
Bir geri gitti abi oradaydı.
Abi senin kilin geldi mi?
Benim mi? Gelmiştir herhalde ya.
Aynen.
Aynen aynen.
Sarı ikinci kat. Gördüm.
Ben bot vurmadım doğru. 2 kill gelmiş bana.
Abi rezon.
Abi biz de bot vurmadık yani.
Bot vurdun. Gördüm.
Ufuk bir tane vurdu. Onun kill'i geldi galiba ya.
Nasıl abi? Hiç de bota benzemedi bu arada. Adam böyle böyle bekliyordu bak.
Abi gel istersen bunu direkt al bak. Buraya gelsene.
Geliyorum.
Nerede?
Kilim yok.
Geliyor karşımda. Bunu kaldırsın, bunlar biraz düz ya.
Info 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 info.
Düz mü?
Ya buraya çıkacak. İkinci katına baygın var.
Aa gördüm.
Kaldırsın abi. Direkt aldım.
Tamam. Aldım onu. Alt katta ama takılıyor.
Aynen. Kaldırsın abi adamı. Odada büyük ihtimal. Resleme süresi. Ha ben sağa koşayım. Hala tutuyor, inanmadı. Çıktı abi. Bir üst kata çıktı.
Diğeri canına basıyor içeride herhalde.
Buzla çıkalım mı abi?
Rehineyi aldık.
Rehine finish. Abi bu adam üstte kesin bekliyor. Pompalısı falan olabilir. Bakayım ben.
Tam balkondan çıkayım o zaman ben.
Burada abi şu an. Abi şu an burada.
İkinci katta mı?
Pompalı yok. AK'si falan var.
Abi buradan direkt
Aynen. Kaskı bile yok abi. Kaskı bile yok.
zıplayarak vurabilir.
AK'si var. Bekliyor. Abi direkt benim sağım. Benim sağım Ersin bak. Bak burası. Helal. Türk mü bu? Camper, camper.
Değil değil.
Ha, okey.
Aynen buydu abi sağdaki.
Bu ne ya 4 kill.
Aa bunu.
Şu an var ya 10 kill olması lazımdı.
4 mü? Oo.
Ufuk kaç tane çaldın?
Abi şurada bot var.
Göremedim.
Bot var.
Nerede?
Etki attım.
Abi bir bot daha geldi arkamda.
Info Yunus.
Balkon abi. Bak geldi ses.
Baya işte ya.
Şuralarda atmışlar.
Bu araçta var ya.
Bu fişek yakın abi bu arada, çok yakın.
Tamam.
Aynen. Sola düşüyor abi.
Zırhlı araç bu arada. Drop değil.
Ah bakayım.
Buggy. En az 3 kişi.
Buggy de mi?
2 kişi, 2 kişi abi.
O sağdan vuruyor.
Abi geçerken alıyoruz mu? Sağdayım.
Aynen al.
Aldım tekeri.
Uçtum ben.
Duvar
Taş taş
Helal.
atsana.
taş.
Karşıda var.
Zyrex. Ha, aynen. Karşıda bir tane var. Evet. Kardeşim geliyoruz bekle.
Eyvallah. Yunus sakin ol. Oo, Ersin abi.
Efendim.
M4 de var.
M4'ü var mı arasında?
Ya dur ya bir sıkma kardeşim ya.
Aa araç patlayacak.
Gel gel.
Kavim.
Bu ne özgüven abi.
Oo.
Aldım abi.
Ben de var abi. Tepe var bak.
Adamdaki özgüvene bak. Abi, M16 ile M4 takas ettik.
Yok mu başka bir şey?
Aldım.
Aslında bana kit de lazım, benim bitti ya.
Evet.
Sis mi o?
Atıyorum.
Siz. Abi adam benim rekoru kırmaya çalışıyor bu arada. 7 tane kalmış. Hayır.
<laughs> Aynı insan ya.
Ama bilmiyor ki 18 tane bastım.
<laughs> Rekor 18 mi?
Yes. I am the <laughs> Aslan parçası.
Vay. Aynen.
Kastı abi. Tam kar kapı açacağız ha. Evde olabilir.
Beyler taradınız. Taradınız şimdiden. Helal.
Abi lootları sağlam bu arada. Haberin olsun. Bomba atıyorum ona. Ona bomba atıyorum.
Yok ben yakacağım onu. Ben kendimi yaktım ya.
Bir baygın.
Ya bak ya buraya attı ya.
Bomba geldi.
Ha bomba attım içeriye. Orada bomba attım yanlışlıkla. Ufuk küçük orada. Küçük Ufuk.
Tamam abi.
Kulübenin içi baygın mı?
Baygın da. Arkaya dikkat abi. Bir bomba attım ileri. Film geldi.
Öldü mü hepsi?
Abi bir baygın daha geldi.
Bomba geliyor.
Son adam.
Lan!
Aa, bombaya gitti abi.
Bitti mi?
I'm sorry.
Ulan. Ben de alabiliyordum ha.
Ya bu Ufuk var ya bugün ne hain, yemin ediyorum var ya, böyle bir şey yok ha.
Abi
Bütün killere koyuyor ya.
Nasıl saldırıyor killere?
nasıl ya? Ben rastgele bomba attım bu arada ya. Rastgele.
Neden? La zaten bitmiş ekip, bitti bitti Ufuk.
Bilmiyorum ki.
Bitirdik adamları.
Zaten iki kaldı.
O AVM mi o?
Abi biz sola takip edemedim.
Tamam.
Şu ikiliyi ben alayım bir.
Kili derken abi.
Çoktan önce şöyle saldırayım da bir kill alayım birazcık ya.
Abi 8'i bıraktım.
Yakın drop var abi. Kask yeleği fullü.
Abi,
Ufuk kaskeli yapalım mı kardeşim?
<laughs>
Gidelim almaya.
abi bakıyorum. Abi bir kask lazım. Eyvallah.
Tamam gidelim alalım. Yunus hatta hiç kardeşimiz yorulmasın. Al gel, tamam mı? Al gel buraya bırak. Tekrar kaskeliğini almaya gidersin.
Olur abi. Direkt ayağına getirelim.
Aynen.
Böyle ince düşünceler.
Aynen o şekilde.
Yunus dikkat et, araba çizmesin.
<laughs> Yunus önden çık istersen, Ufuk otursun ya.
Ha, Ufuk otur otur kusura.
Ufuk geç.
Geç geç geç. Ayıp ediyorsun.
Heh.
Eyvallah.
Ufuk mermi durumun ne?
<laughs>
Materyali var mı? Lan fullleyin 590 ne?
Materyal
Fulle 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 fulle. Tamam.
yanlış kişi atıyor.
Tamam. Attım attım 999 şu an.
Yunus bir de acı bir kahve olsun.
Oğlum fazla mı attınız? Fazladan gitmiş o.
Oyun sonu kullanılan ekipten at.
Abi drop nerede ya? Hani
Ufuk Bey bir dakika, bir dakika Ufuk Bey.
abi Toros var solda evde.
Aa, biri balkonda yatıyor, biri solda.
Au.
Abi, <laughs>
Tamam Ufuk. Biz arkadayız.
Es.
Tek başına dalıyorsun. Ya ben neden ben ya?
Abi sprey. Abi burada sıkışmayalım.
Neden ben ya?
Bomba yiyeceğiz. 40 ya falan.
Abi sağdan vurabilir.
Oo yakınmış zaten adam.
Oy buraya gelmiş.
Şurası dolu mu?
Olabilir.
Boş gibi abi. Araba var.
Tamam ya.
Yani Ufuk boş diyorsa tam boş.
Ben bir canım basacağım, headshot yedim.
Eyvallah kardeşim. Oyunu bana öğrettiğin için teşekkür ederim.
Ufuk Bey drop'u ben alabilir miyim?
Evet.
Şoförünüz olarak bayılmak istemiyorum.
Abi bu sefer kalsın. <laughs> Abi güdümlüyü aldın yalnız bu arada.
Sizi korumak için bayılırsanız. İndik beyler buna.
Oraya bir AVM atıp silahımızı bırakalım mı?
Bak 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 bak. Açıkta abi, aldın onu. Fury'nin solu.
Açık değil galiba ama.
Bitirebiliriz bak. Orada açık açıkta burada. Abi basıyoruz mu?
Nasıl bitiriyoruz bu arada? Abi iki bomba bende var.
Biraz açık da.
Sende de 5 tane var tahmin ediyorum.
İçeride dehşet bir yatış söz konusu. Dehşetül vahşet.
Abi.
Verdin o kafayı.
Fury'nin çatısı da dolu olması lazım.
Verdin kask bırakmayacağım sizde. Hadi. Hadi ama men.
Hadi bakayım.
Açığım, full açığım size. Hop. Yapma be. Benim hatam.
Bir tane body yedi. Sol gelmiş.
Helal. Başka ara.
Sol geldi sol.
Ay dur bakayım şöyle.
Aynen. Baygın abi o.
Sol mu?
Aynen.
Canı sıfır, canı sıfır abi.
Bin bin bin.
Taş burada da.
Bin.
Abi baygını çekiyorum.
Bindin. Bindin bindin bindin. Ufuk ufuk ufuk.
Min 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 ufuk.
Hayır ya, alamadım.
Oho.
Tamam sorun yok, alırsın.
Abi bas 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 bas.
Ya bir durun ya.
Abi 2 gördüm de 4 çıkabilir ha.
Abi aldın onları. Sol tepede dur kaldın.
Ben almak lazım.
İki gibiler ya. Aldın abi ikisini.
2 2.
İyi.
Abi çok gittik. Ey. Bunda AVM var ha. M200 mü? 2 sene talibim bu arada Yunus.
Ay.
Abi bombala istersen ha. Bomba 3 tane var, atarım.
Aracı bizim birim sıkıyor abi.
Aynen aynen. Böyle
Bomba molotof attı abi.
Onu geri çeksene de.
ha, süper tamam.
Bomba kaldı mı abi?
Nasıl?
Bomba vereyim mi?
O iyi olur ya, versene.
Ben de abi.
Yunus.
Soldan açılsın aslında vurursun ha. Soldan açılsın.
Uy.
Şansını da
Bir bomba daha geldi adamdan. Ona bayıl ama ya.
Gel abi buraya, buradan görünüyor.
Aynen ben soldan bir açılayım. Bomba daha attım ona.
Buradan direkt
Bu alan vurur abi. Bir dakikamız var.
baygını çekiyorum.
Easy man.
Öldü mü ikisi?
Öldü abi.
Adam geldi. Ufuk.
Oo.
Bir ekip kaldı.
Şuradan alabiliyorum. Yunus alamadım ben kardeşim. Ya Yunus. Yunus. Hızlı ya Yunus. M200 mi? <laughs> Lan çanta
Kasıyor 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 kasıyor. AVM'yi kim alıyor?
Bu da yeter bana.
Orada AVM mermisi vardı değil mi?
aldım abi.
Ha tamam.
Evet abi.
Tamam aldın AM'yi.
Yok, sıkıntı yok, yok.
Atayım mı abi? Sınırsız var şu an.
No no no.
Şu an sınırsız.
Beyler burası kastı bu arada bak.
Abi sınırsız mermi var diyorum.
Alan dışından gelip bak burada bir yerde cam basıyor olabilirler mesela. Ya. Yok. Ama güzel senaryo.
Abi yapımcı benim. Yönetmen sensin. Oyuncu küçük.
Aynen.
Dublör de Yunus olsun. Burası
Yuh, ne
Abi alan
banko.
yapmışlar?
orada. Alan dışına gidiyoruz. Beni çarpacaksa.
Bayılım.
Bak.
Ne? Çarpmadı. İlk attığım gitmedi ya. Binsenize. Oo tam bizim için bir şey yaptılar ha. Bunların şimdi 28 tane falan bombası vardır değil mi? Yaklaşık. Aa.
Kaldırsın abi.
Alt katta var abi, dikkat et.
Yo yo.
Alt katta da var.
Oynayacağız ya. Atladı atladı.
Abi atla atla atla. Medkit basıyorum. Çatıda biri. Çatı sesi aldım sanki.
Aynen ben de aldım.
Balkon var.
Dışarıda mı ya?
Ha balkona direkt çıkıp vuralım. Aldım bunları abi. Balkondan.
Nasıl patlamıyorsun ya?
Abi bir tane baygın alıyorum.
Atladı buraya.
Atladım atladım, içeri girdim.
Abi arada kaldım. Gel gel gel. Abi beyinleri yandı şu an.
Ufuk kilo atlamak için var ya.
<laughs>
<laughs>
Abi az kalsın vuruyordum ha.
O ne lan? Lan güdümlü zannettim şu.
Lan var ya az kalsın elim çarptı.
Az. Nasıl güdümlüne gitmedi ya? Sen şanslısın ha normalde.
Keşke bayıp böyle bitirse. Orada dersini alırsın.
Beyler 6 kişi son alan. Ya. Okay.
Harita mükemmel abi.
Okluk. Bombası çok olan kazanır.
Bir tane.
Teşekkür ederim. Abi aldın mı drop'u? Bir tane mi? 7 tane var abi.
Bir mi? Alırız.
Önümüzde. Emir abi kill gidiyor. Hayır, iki baygın var şu an. İki baygın. Bir tanesini bitirdi.
Açıkta değil değil mi?
Bilmiyorum abi, göremedim.
Altta kapışıyorlar. Aynı.
Oo.
Tepe çok sıkıntı ha.
Son 5. Beşine bir headshot.
Alırsam 32.
Adamlar öldü. Cidden 30 mu abi?
Beyler bir ses vermeyin de. Yok ya. Ama 20 olur. Ses vermeyin de. Bakayım belki çıkarlar. Aa, bug'lı duvar.
Bak.
Ha. Evet.
Abi bunun içine bile olabilir, duvarlarına. Giriyorlar.
Harbi ya. Şu an var ya belki beni görüyor bile.
Kastı oyunun araç mı giriyor acaba?
Abi yok kesin değil mi ya? Lan sonra <laughs> çıkıyor ya. Alan değil ama alttan alana gidebilir.
Alandayız. Gördüm şurada. Görmemişim gibi devam ediyor. Ağaç arkası.
Bana bak ya abi, aldın onu.
Hemen önümüzdeki ağaç mı?
Aynen aynen.
Abi büyük ihtimal.
Hatta yukarı çıkarım ben. Bak.
<laughs> Aa abi birden
Yanımda abi. Abi sıkmaysan koluna sıkabilir mi?
son 3 sen de abi.
O 20 olabilir.
Silahlarını bırak.
Ufuk Bey alabiliyor muyuz? Ufuk Bey verebiliyorsa 3 kili alırım ben.
Abi altta bu arada.
İzliyor.
Altta mı?
Aynen.
Alan dışında ölecek.
Ses var.
Hiç ses vermiyorum abi. Çıksınlar oradan.
Abi geliyor gibi. Bir saniye Yunus. Ses ol. Çıkıyorlar. Ersin abi.
Tamam.
Geldi.
Abi zıplıyor zıplıyor. Sen de sen de.
Helal. Bir geldi. İki geldi.
Sakin.
Üç geldi ve yarışı pembelik adam.
Oha bayılmıyor. Ya M4'e baksana ya. M4'e diyorum ya. Ne kadar kötü ya.
<laughs> Gidiyordu. Abi cover aldım. Direkt.
M249'da 20 tane herhalde sıkmam lazım.
Burada burada. Oo hadi bak.
Tamam.
YouTube Ersin Yekin. Abi ben orada bu sonda duran abi beni niye vurdu?
Vallahi <laughs>